Hayır, talçıkın bu. Kaçmam lazım. Hayır, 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 koş. İksirim vardı, neredeydi o? Alayım, bekle, bekle alayım.
Dinosauro doesn't have that great of relics, but now
Heh, burada. Burada, burada, burada. Yes, buldum. Yes. İçeceğim onu şimdi, sen görürsün. Ne oluyor lan? Bir dakika dur. Şuradan butonum vardı. Nerede o? Şöyle çekip kapatmam lazım şöyle. Şimdi kapanması lazım.
is the dungeon name. With all these secrets, but trust me, if you are a new player to this game, it's going to be difficult.
Bir de kalın yaptım ben. Şöyle yapsak. Daha doğrusu böyle zayıf. Böyle daha güçlü. Tang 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 gelen tang. Şöyle şuraları da kapatalım.
Concerning. Hopefully, we can defeat the
Eve güvenlik mi getirsem ya?
El Bisonte.
Birazdan saldırıya uğrayacağız. Neyse. Yavrularımı bir yere saklamam lazım. En sıkıntı yer ora. Neyse. Bir tanesini şuraya koyalım. Gel bakalım geçelim. Neden geçeyim baba? Boş ver, boş ver. Sen de oraya geç. Evet, arkaya geç. Neden baba, neden? Korkarım ben burada. Ya korkma evladım, korkma. Canavar gelecek birazdan. Talçıkın mı? Evet, talçıkın.
And we're gonna get the pot
Sen de şuraya geç.
Here are some of the coolest crates in the game.
Şöyle geç. Genellikle buraya bakmıyorlar. Sen de şuraya geç bakalım evladım. Nereye geç oğlum? Bu biraz büyük ama. Şöyle şuraya koyalım. Heh. Ben şimdi bunu içtiğim an saldırı, savaş başlıyor.
So let's open up some more. Did we get it? Oh, I don't think so. And we'll go ahead and replace our
Şimdi kusma vakti geldi. Evet, geldi o zaman.
trophy. We can go ahead and leave. One little piece of advice I will give you, like I was mentioning before,
Hedef belirlendi. Uçma modu aktif.
really useful if you're opening a lot of crates to just trade them into tokens. And so when you trade them up, you get the token.
Sen o kadar büyüksen ben de daha büyüğüm kardeş. Aha, açıldı biraz. Neyse, uçma modu aktif.
As you can see, he is really, really strong. 140%
Lazer modunu aç adamım. Tamam.
And so for our next,
Lan uçuyor bu. Hayır, ne oluyor? Aa!
all of which you will notice are hidden.
Hayır, hayır, robotumu kırıyor. Hayır.
Patapim. Before that, there was an Omega Tung Tung Sahur.
Hayır.
So this was actually changed like a month ago. So unfortunately, Omega Patapim, admin, you can no longer get.
Parçaları, ayağı, elleri ve vücudundan kalan demir.
Next, let's talk about the Tralalero Quad. The Tralalero
Birazdan bana saldıracak.
exclusive pack from the last season.
Bunu sen istedin.
Also, this was a rainbow
Madem derin, yumuşak ve insan derisi kadar, bunu sen istedin adamım.
is now completely and banned. And this is the second entire game.
Bu kadar kolaysın işte ya.
The third strongest
Robotumun parçaları kaldı ya.
Tralalero Quad,
Ne yapacağım ben?
talk about later. But finally, the last grow, Tralalero still
Ne oluyor ya? Havaya bir şey oluyor galiba. Bakalım. Oh be, hava düzeldi maşallah.
someone crate.
Yes.
But in order to get the Tralala crates, you must have had the golden Tung Tung Sahur crates before the update. So this goes all the way back like 4 or 5
Ay, ay.
golden
İnşallah başımıza yeni bir bela gelmez. Ne oluyor lan?
got it that easily.
Bir yere ışınlanıyorum. Hayır.
It's a huge event launch.
Bu sefer değil.
Tung Tung Sahur, you will get golden Tung Tung. That I have it and you probably already get it. Don't be. It's really not. You can will tell you the weather. And it means 1 in 2 weather will be the Chicleteira, meaning it's a 50-50 chance you see this in your game at the start of the hour.
Ne lan? İşte.
So our weather will be in 5 minutes, but basically, stuff will fall out of the sky and it hits
Sen hak ettin. Bana bir salmadılar ya.
Chicleteira, which look like this.
Üf.
They're technically called gummy crates, and inside there's gumball relics and the secret. There's a few other ways to get the gummy crates though. If you are starting out as a brand new noob, you can go over here and follow this next update to get 2 free.
Neyse, robotumu tamir ederim bir gün. Ne? Bir dakika. Düşündüğüm şey değil değil mi? Bunlar niye kan? Niye kan var? Ah. Hayır, evime doğru gidiyor. Hayır. Hayır. Eyvah. Hayır. Dedem ölmüş. Ve atacaklar biraz. Hayır. Atamazlar. Hayır. Ay, kanları her yere sıçradı.
And then it is a 1% chance to get it out of the cheese crate.
Ay, bana da gel.
So, again, you can still get this very easily in the game.
Hayır. Hayır. Ne oluyor burada?
You just have to get lucky with the weather. Poised all the secrets.
Ne ya? Hayır.
Get this crocodile cheese right now.
Hayır. Ha, gitti.
And
Bir dakika ya. Lan hayır hayır.